Talihsizlikler de var. Yani hani her şeyin konuşulduğu anların üst üste binmesi de var. Yapacak bir şey yok. Anlamak isteyen öyle anlayacak. Ne yapayım? Bir de herifler yayınımı izlemiyor ya benim. Sadece Instagram'dan takip ediyorlar. Adam da olarak vay diyor bu böyle yapmış ha diyor. Halbuki öyle değil. 50 defa açıklıyoruz yayında bunu da. Takıldığım için söylemiyorum ya. Abi kız arkadaşım beni terk etti. Yarın da son kez buluşacağız. Ne konuşacağım bilmiyorum. Hiç umut yok. Ben sana bir anımı anlatayım. Gel. Gel ben sana bir anımı anlatayım. İzleriz videoyu, dur şimdi. Tam bunu yaşadığım an aklıma geldi. Hazır mısınız? Yıllar yıllar önce bir kıza çok aşığım. Aşırı zorlu bir ilişki. Neyse dur, troll yapmadan anlatacağım. Aşırı zorlu bir ilişkim vardı, tamam mı? Böyle nasıl diyeyim sana? Çok seviyorum, aşığım, ölüyorum. Ama ve lakin o da beni çok seviyor, çok aşık, ölüyor. Fakat iki alfa kafa kafaya gelemiyor. Sürekli boynuz boynuza geliyor. Böyle alevli bir ilişki. Ne kadar çok anım var. Var abi yani 33 yaşındayım oğlum. <laughs> Bir bırak da olsun. Öyle önemli bir an değil. Kahramanlık yapmadım. Bir yerden uçup paraşütümü açıp da teröristleri öldürmedim. Normal bir ilişki anım. Neyse arkadaşlar. Bak size yıkıklık anlat. Yıkıklık, bu yıkıklık değil gerçi de. Hani sizin aranızda buna yıkıklık diyorlar. Ben şimdi size onu anlatacağım. Alfa kadın seviyordun. Alfa kadın candır. Kadınların alfa olması çok önemli. Şimdi şöyle. Biz ilişkimizi sürdürüyoruz. Çok eğleniyoruz. Çok güzel anılarımız birikmiş. Böyle dibine kadar yaşıyoruz ilişkiyi. Bir yerde boka sardı. Benim ergenliklerim. Hep size söylüyorum ya, örümcek kafalı olmayın. İnsanlara zincir vurmayın. İnsanları kendi istediğiniz gibi bir insan olmasını sağlamayın. Hayatlarına eşlik edin diyorum ya. Aynı o kafa bende o zamanlar yok. Yani var da oturmamış daha. Ben biraz yordum. O da beni yordu. İşte her neyse kendi hatalarım oldu. Saçmaladığım anlar oldu. Sonuç olarak ayrılık noktasına. Giyimini mi kısıtladın abi? Yok. Öyle giyimini kısıtladım mı? Arada bir şortuna karışıyordum. Arada bir bu şort ne ya çok kısa falan diyordum, doğru. Arkadaşlarına biraz tilttim. Neyse siktir de onların önemi yok. Çocuktum o zaman, 21 yaşında 20 yaşında falan. <laughs> Neyse ondan sonra biz ayrılık noktasına geldik. Birbirimizi çok seviyoruz. Fakat ben ayrılmak istemiyorum. Bir de böyle ayrılık muhabbeti açıldığı an iyice güçsüzleşirsin ya, iyice böyle kıymetlenir ya. Bende de o oldu. 21 yaş çocuk. Çocuktum oğlum yani. O bayağı küçüksün abi. <laughs> Ben çocuktum 20 yaşında, şu anki yaşıma göre küçüktüm. Size hep söylüyorum. Yaş ilerledikçe, bir şeyleri yaşadıkça büyüyorsunuz oğlum yani. Kendini tam ekran yapar mısın? Yok. Şimdi boş ver, video izleyeceğiz.
Ya bu çok özel bir anda anlatayım ya, ne alacak 10 sene geçmiş üstünden amına koyayım. Allah Allah, size de ders olur belki, işte bir fikir üretirsiniz içinden. Ben barışma evresine geçtim ve de bu barışma evresinde derdim şeydi. Ne derler? Ben bunları daha önce anlatmadım çünkü beni izliyordu, ediyordu. Şu anda izliyor olabilir. Aman dinle lan. Allah Allah. Ağzıma sıçtın ya. Ağzıma sıçtın ya. Yapmayacağım ne varsa yaptırttın. Yapmayacağın ne varsa sen de yaptın. İçimi döküyorum lan. 10 sene sonra kusuyorum ya. Dinliyorsan beni kusuyorum. Telefonumu da kapatayım da aramasın. <laughs> Dur bekle, kapatacağım harbiden. Sikerler ya. Bu çocuklar burada kız arkadaşımdan ayrıldım ne yapacağım diyor. Ben de ne yaptığımı anlatacağım. <laughs> Çok güzel bir anıdır bu ama yani. Güzel ders çıkarmıştır bana. Sıçtık bu arada ya. Sonra yayından sonra yiyeceğim tribin lafın haddi hesabı yok. Bu arada aktif görüştüğüm bir insan değil tabii ama şeyimiz var. İletişimimiz var işte. Ne haber, nasılsın, iyi sen nasılsın? Bazen dertleşebildiğimiz anlar oluyor, bu kadar. Anlatma abi, anlatacağım ya, canım anlatmak istedi. Kızarsa kızsın, ne yapalım? Ne kötü bir şey anlatmayacağım ki. <laughs> Neyse işte ayrılık aşamasına geldi. Kız beni istemiyor. Kurtulmak istiyor. Çok seviyor ama kurtulmak istiyor. Uğraşmak istemiyor benimle. O beni istemedikçe ben sadece kendimi suçlama evresine geçtim. Öyledir. Önce nefret edersin, sonra suçlarsın. Ya da önce suçlarsın, sonra nefret edersin. Sonra affetmeye çalışırsın, sonra özlersin gibi bir şeyimiz var. Söyle adını. Dizilimimiz var. İsim vermiyorum zaten. Eskiden sevdiğim kadın Elraenn mi? Çocukluk anısı diye anlatıyorum. Yoksa güncel bir şey olsa hayatta anlatmam. Kime ne oğlum? Ya o da bence yüzünde gülümsemeyle dinliyordur. İzliyorsa. Ya da izleyecekse. Ben üstüne gidiyorum gidiyorum. Garip garip şeyler yapıyorum işte. Arabanın içinde evinin önünde bekliyorum. Ondan sonra bir yere gidiyorsa arkadaşlarıyla Daredevil gibi köşeden izliyorum. <laughs> Tam yıkık durumdayım. Bitmişim. Ulan diyorum kendimi nasıl affettireceğim? Nasıl tekrar eskisi gibi olabiliriz? Yani yaptığım hataları nasıl tekrarlamam? Ama yaptığım hatalar da şey hatalar böyle. Yani işte gereksiz tripler yani, anladın mı? Kıskançlıklar giriyor. Yok efendime söyleyeyim işte onu niye yaptın, bunu niye dedin? Salak salak tripler. Şimdi ayrılık günümüze geliyorum. Tam bu yıkıklık değil arkadaşlar. Bunu yaşayacaksınız. Bunu yaşamak zorundasınız. O darbeyi yiyeceksiniz. Her erkek mutlaka bir kez o tokadı yer ve yere oturur. Sonra oradan kalkar. Böyle böyle gider o. 2 ay boyunca o ilişkiyi kurtarmak için uğraştım ve 2 ay boyunca o kadar saçmaladım ki. Şu an düşündüğüm zaman bayağı kekoyum yani. Hani yaptığım güller mi dökmedim, Kılık değiştirip bir yerlere mi sızmadım? Neler neler ya. İnanılmaz yani ve yaptıkça batıyorum. Bak yaptıkça batıyorum. Yapmasam daha iyi. Bekle. Bekle yani. <laughs> Neyse yapıyorum yapıyorum da karşı taraf böyle çok duygusallığı seven bir taraf da değil. Ve ben inadına öyle kazanacağım diyorum. İşte eski güzel anılardan bir şeyler yazıyorum. Fotoğraflar yapıp yolluyorum falan böyle. Ulan yok. Geri dönen yok. İsteyen yok. Ama o an fark etmiyorsunuz. Karşı tarafı ne kadar sık boğaz ettiğinizi, darladığınızı fark etmiyorsunuz. Çünkü o zamanlar idrak edemiyorsun ama sonradan idrak edebiliyorsun. O şu an istemiyor seni. İstemediği için de erkeğe yakışan şey kadının karşısında eyvallah deyip tamam deyip seni istemiyorum diyen bir insan varsa ki dememişti. Ben hala çok sevdiğini düşündüğüm için hep çabaladım. En azından bitecekse sonuna kadar çabalamış vaziyette bitsin diyordum. Yaş 29 benden bahsediyorsun sandım. Olabilir. Bu 20 yaşında yaşanır, 25 yaşından da yaşanır, önemli değil. Yaptım, yaptım, yaptım. En son dedim ki başka türlü olmuyor. Olmuyor yani. Elimden gelen her şeyi yaptım. Detaylara girmiyorum. Çok salak şeyler var. Rezil olmak istemiyorum. Daha sonrasında şöyle bir plan yaptım. Son vuruşumu yapayım. Son hamlemi yapayım. Arabanın arkasında romantik bir kutu yaptım. İçinde güller. Bir tane beyaz gül var. İşte bilmem kaç tane kırmızı gül var. Kırmızı güller birlikte olduğumuz zamanı anlatıyor, gösteriyor, tanımlıyor. İşte atıyorum 11 tane kırmızı gül varsa 11 ay onu. Beyaz gül de o zaman bana bir kız söylemişti, bir kız arkadaşım. Beyaz gül ayrılığı tanımlar, kırmızı gül şunu tanımlar. Sen ona kırmızıyla beyaz üste koyup verirsen o sana aşık olur falan. Salak salak böyle çaresizlikten herkesi dinliyorsun. Böyle bir set yapmışım kendime. Demişim ki ulan 11 tane gülü buradan veririm, beyazı da şuradan uzatırım, iş biter falan diyorum. Ama ne kadar yorulduğumun da farkında değilim yani. Elimden gelen her şeyi yaptığım için. Ona bir şekilde ulaştım. İşte gerçek alfa herhalde. Ona bir şekilde ulaştım ve dedim ki seninle son bir defa vedalaşmak için bir araya gelmek istiyorum dedim. Hayır dedi. <laughs> Sonra bir daha dedim ki emin ol dedim, bu buluşmadan sonra ben bir daha olmayacağım. Bir daha asla gelmeyeceğim. Bir daha asla beni görmeyeceğim. Asla adımı duymayacağım. Asla aramayacağım. Dedim ki en kötü oh be kurtuluyorum der gelir. Bu arada bu kurtulmadan kastım şey değil arkadaşlar. Yani böyle pislik yapmıyorum yani. Sadece hep böyle sevgimi göstermek için eylemlerde bulunuyorum. Klima öğretim geçen yeni açtığım zaman çocuğa yazdım. Elraenn aç çocuk kız manit yapmış dedi. Ha, neyse.
O buluşmayı hatırlıyorum ya. 2 ay boyunca barışmak için çabaladığın kız senin karşında bu sefer. Geldi. Arabasından indi. Benim arabaya bindi. Yanlış hatırlamıyorsam. Tabii benim arabamdaydık. Köşeye çektim. Bir alan vardı bizim deniz önünde böyle. Oturduk. Sohbet ediyoruz. Ama yani <laughs> ismini vermek için zor tutuyorum. Kız diye hitap edeceğim. Ya da bir kod adı bulalım ona. Toksiklik yapıyorsun öyle mi? Toksiklik yapmıyorum. Ona toksiklik denmez. Telefonum titreyince tribe giriyorum ya. Toksiklik değil o. Biraz darlamış olabilirim. X. X diyelim. Ya ayıp lan, eski kız arkadaşıma da X tanımı yapılmaz ya. Necla. Necla çok güzel. <laughs> Tamam, Necla olsun. Kod adı Necla. Necla ile konuşuyoruz. İşte o 2 aydır yaptığım saçmalıkları falan anlatıyorum. Yalnız ona bir tane mektup yazmıştım. O zamanlar ki böyle mektup yazmak falan yani çok piyasada değil. Herkes BBM miydi o neydi amına koyayım, BlackBerry'den konuşuyor falan. Bir mektup yazdım. Mektupta da onu aslında ne kadar çok sevdiğimi yazıyorum. Sonunda da hala bir umut olsun diye şey yazıyor. Şu an bugün bu mektubu okuyorsan bil ki ben seni hala bekliyorum ve seviyorum yazıyor. Ulan böyle bir vaat verilir mi? Geri zekalı yani. <laughs> Niye böyle bir şey? O iş düzelecek, o iş fixlenecek yani. Bunu da kapatmışım bir güzel. Yalamışım böyle mektubun zarfını. Onu da ona vereceğim. Yani işin içinde birer tane kadeh var, şarap var, mektup var ve o dediğim 11 gül yok bir tane beyazı falan var. Her şey 10 numara. Her ne kadar vedalaşsam da belki bir ihtimal diyorum yani. Özen gösterdim, emek verdim. Ben sonra da odunlaştım oğlum. Kalbim kırıla kırıla, ciğerim söküle söküle odunlaştım. Ah be abi, öyle egemenci. <laughs> Neyse ondan sonra oturduk, sohbet ediyoruz işte bir şeyler ama Necla ağlıyor. Necla arada bir gülüyor, bazen ağlıyor, o da yıpranmış. Ben yalan yok, utanmam da birkaç defa şöyle sola dönüp birkaç tane göz damlası bırakmışlığım var. Çok seviyoruz birbirimizi ama ya öyle böyle değil. Dedim ki bu iş burada bitiyor. Çünkü bir noktada arkadaşlarım müdahale etmeye başlamıştı. Dedi ki Tuğkan, psikolojin normal gitmiyor. Hani sen böyle bir adam değilsin, aşk işte burada aşk devreye giriyor. Bırak, sen kendine de zarar veriyorsun, ona da zarar veriyorsun. Peki dedim, ben bugün vedalaşacağım artık onunla deyip oluşturduğum bir plan bu. <laughs> Hıyar gibi arkadan 11 tane gülü aldım. Koydum, anlattım falan. Bu 11 gül ne biliyor musun <laughs> falan diyor böyle, ne bu diyor. O da bir odundur. Necla bir odundur. Ben <laughs> de şu an odunum. İşte en sonunda da bir tane beyaz gül çıkardım. Ne renkse hatırlamıyorum.
Beni affeder misin dedim. Bak affetmeden kastım şey değil ha. Öyle aldatma, terbiyesizlik hiçbir şey yok yani. Sadece işte bu kalbini kırdığım noktalar var. Onun bakış açısı benimkiyle çok farklıydı falan. Biraz anlayış göstermek yerine köstek olmuş olabilirim. O durumdan böyle hani gel barışalım diyorum. Ve o planı ona anlatıyorum. Al beyaz gül. Şimdi 11 tane kırmızı gülü at ve yeni bir başlangıç için bunu kabul eder misin dedim. Ağlıyor. Etmem dedi. Aldı o beyaz gülü köşeye bıraktı. Tamam dedi. Hiç üzülmedim o an. O an hiç üzülmedim. Ha. Dedim ki tamam amına koyayım. Yani zaten son mermim vardı. Son sıkımı yaptım <laughs> bıraktım. Peki dedim o zaman sana şunu vermek istiyorum. O mektubu verdim. Dedim ki senden tek bir şey rica ediyorum. Bu kadar yıl hatırına. Ölüyordum. Bu kadar yıl hatırına şu mektubu gerçekten kendini çok kötü hissettiğin bir zaman çıkar oku. Bir erkek arkadaşın olabilir. Ne bileyim bir sevgilin olabilir. Bir kötü bir gün yaşıyorsundur. Ailenle bir problem yaşıyorsundur. Ve kendini çok yalnız hissetmişsindir. Seninle ilgili düşüncelerim bu kağıdın içinde. Lütfen buna ihtiyacın olduğu zaman aç bunu dedim. Bana dedi ki ben bunu eve gidince açarım dedi. <laughs> Açma dedim. Ya hayalimde öyle bir aşk var ya. Hayalimde öyle bir an var kardeşim. Sen belki de 7 sene sonra çok mutsuzken onu açacaksın. Ve bir anda kendini çok iyi hissedeceksin ya. Böyle bir empati yapmışım. Sen onu 5 dakika sonra açarsan ne anladın bu işten? Lütfen dedim bak söz ver, yemin et falan. Söz veriyorum dedi. Ondan sonra aldı onu. E dedik gidiyor musun şimdi? Gidiyorum dedi. O zaman dedim ben de söz verdiğim gibi bir daha dedim seni asla aramayacağım. Benim yüzümü bile görmeyeceksin dedim. Şey falan demedim ya ihtiyacın olduğu zaman buradayım falan da o kağıdın içinde yazıyor zaten. Öyle bir duruma gelirse onu açar diye hesap ediyorum. Her şey için çok teşekkür ederim dedim. Hayatımda hani en kötüyü de en zoru da en iyiyi de bu ilişkide yaşadım. Bana çok şey öğretti. Sen benim özelimsin dedim. Görüşürüz dedim. İndi arabadan. Ama o çok kötü ağlıyor. Ben artık amele olmuşum ama şey olmuşum, mal olmuşum pardon. Böyle o kadar 2 ay zorlandım ki zaten. Bir rahatladım. Oğlum bir rahatladım biliyor musun? Arabaya bindim, arkadaşlarımı aradım, dedim ki arkadaşlar bitmiştir. Oh be yaptım. Oh ya 2 aydır uğraşıyorum ya, yeter ya. Bu nasıl bir yıkıklık dedim ya, kalk ayağa. Next lan falan böyle gaza getiriyorum kendimi. 6 ay boyunca unutamadım <laughs> ayrı konu da. Next lan falan diyorum. Çıktım arkadaşlarım yanına döndüm. Ne oldu abi? Abi işte şöyle gülmül detayı yok. Geldim konuştum, bunu böyle hallettik, bunu böyle hallettik. Ona bir tane mektup bıraktım. Siktir et, o kız taktiğiydi çünkü. 11 tane beyaz gül, kırmızı gül falan saçma sapan bir şeydi o. Yani next işte işin goygoyu. Ben hep size anlatıyorum. Next diyorum ama yaşayacaksınız ya zaten. Sana ben <laughs> sabaha kadar next desem, sen o kızı seviyorsan, sen o erkeği seviyorsan ertesi gün aklına gelecek yani. Bu next demek de olmuyor ama güçlendirir seni. <laughs> Neyse arkadaşlar ben döndüm, gaza geldim. İşte arkadaşlarla muhabbet falan.
Eve döndüm. Bitkin bir halde yattım. Size yemin ediyorum. Sabah 39 derece ateşle uyandım. Kolumu kaldıramıyorum. Kolum kalkmıyor, midem bulanıyor. Yıkılmışım ya o 2 ay boyunca. Zaten 13-14 kilo falan <laughs> vermiştim o dönem. Çok hareketliydim çünkü. Bütün o yorgunluğum ertesi gün patladı. Büyü falan değil. Ne büyüsü lan? <laughs> Büyü falan değil. 2 ay boyunca psikolojik olarak bunlarla savaşmak her şeyin bittiğine inandığım gün reaksiyon gösterdi. Öyle. Yani ayrıldım ne yapacağım dedi ya biri. Ben bunu niye anlattım onu da bilmiyorum ama işte böyle bir ayrılık yaşadım ben. 2 ay boyunca ayrılmak istemeyip ama 2 ayın sonunda o işin yürümeyeceğini bilerekten savaş verdim ve sonunda kendi kararımla onu da mektup konusu. Mektup ne oldu? Onu anlatmayayım işte. Onu anlatmayayım çünkü o biraz yeni zamana denk gelir. Bu çocukluk anısıydı. Yeni dönem artık erişkin olduğumuz dönemler. Bunu da bölüm 2'de anlatırım abi. <laughs> Ne? Ne? Ne anlat? Bekle lan. Ya şu an oğlum biz şu an neyle oynuyoruz ya? Biz neler yapıyoruz oğlum şu an? Saçmalamayın lan, bu sorulur mu amına koyayım? Mektubu ne yaptın? Tam olarak hangi tarihte, hangi gün, hangi anda açmıştın? Niye? Çünkü ben bunu şu an 20 bin kişiye anlatıyorum. Manyak mısınız oğlum? Ben gaza gelip anlatıyorum böyle, sonra benim başım yanıyor ya. Bir video izliyoruz, bir şey yorumluyoruz. Ertesi gün videonun içindeki kişi bana ulaşıp küsüyor. Üzülüyorum sonra. Onu da 43 yaşında <laughs> anlatırsın. Aynen. Şimdi bak unutturmayın bunu. Eğer hani hala izliyor olursanız beni, 33 yaşındayım. 41-42 olduğumda bana bir hatırlatın bunu. Abi sen konuyu açtın. <laughs> Evet, konuyu ben açtım ama arkadaşın sorusu üzerine açtım. Ve de çok enteresan, anlatmadığım bir şeyi anlattım. Çünkü ince çizgimdi bu konular ama bu